سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Hamd, alemlerin Rabbi, sahibi ve hakimi olan Allah'a, salat ve selam Efendimiz, Önderimiz Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve yolunu takip eden müminlere olsun. Hakimiyet, egemenlik, yasama ve kanun çıkarma gibi manalara gelir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük harflerle şu ibare yazılıdır: Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu yazının ne anlama geldiğini, doğru olup olmadığını ve ne zamandan beri asıldığını hiç düşündünüz mü? Bu yazının manası şudur: İtiraz edilmeksizin ve irdelenmeksizin kanun koymak, haram ve helali belirlemek ve yönetim alemlerin Rabbi olan Allah'ın değil, tamamıyla milletindir. Milletin helal dediği helal, haram dediği haramdır. Serbest bıraktığı serbest, yasakladığı ise yasaktır. Millet isterse içkiyi, faizi, kumarı, zinayı, eşcinselliği ve daha başka rezillikleri serbest bırakabilir. Bu kararlara hiç kimse itiraz edemez ve karşı duramaz. Osmanlı Devleti'nin çöküşü sonrasında 1923'te laik demokrat Türkiye Cumhuriyeti kurulurken bu temel üzerine kurulmuştur. Bu söz sizce bu kainatın sahibi ve hakimi olan Allahu Teala'ya karşı başkaldırı ve savaş ilanı değil midir? Halbuki biz Müslümanlar Allahu Teala'nın mesajı olan Kur'an-ı Kerim'den şunu öğreniyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
İmam Taberi bu ayetle alakalı olarak şöyle demektedir. Allah yarattığı hiçbir varlığı hükmünde kendisine ortak kabul etmez. Bilakis kulları arasında tek başına hüküm verecek, onların işlerini düzenleyecek ve dilediği gibi tasarrufta bulunacak olan ancak O'dur. Yani kısacası egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. Çünkü yaratan O'dur, sahip olan O'dur, ibadete tek layık olan O'dur. Nasıl ki demokraside egemenlik, hakimiyet hakkının beşere ait olduğu noktasında hiçbir ihtilaf, şek ve şüphe yok ise İslam'da da bu yetkinin ancak ve ancak Allahu Teala'ya ait olduğu hususunda hiçbir şek ve şüphe yoktur. İslam'da en yüksek otorite kendisinden başka hiçbir otoritenin bulunmadığı tek sulta sahibi Allahu Teala'nın bizzat kendisidir. Onun hükmünü bozacak hiçbir merci, onun sözünün üzerinde hiçbir söz sahibi yoktur. Bu, tevhid kelimesine şahitlik eden her Müslümanın zihninde güneş gibi açık olan bir meseledir. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Dikkat edin! Hem yaratmak hem de emretmek sadece O'na mahsustur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Allahu Teala hükmün ve otoritenin tek sahibi olması dolayısıyla kullar arasında ancak kendi hükümleriyle hükmedilmesini emretmekte, buna karşılık Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyenlerin kafirler, zalimler ve fasıklar olduklarını bildirmektedir. Allahu Teala kulların arasında meydana gelebilecek bütün ihtilaflara dair yetkinin sadece kendisine ait olduğunu bildirmiş, hakkında ihtilafa düşülen bütün meselelerde onun hakemliğini tanımayı emretmiştir. Eğer bir şey hakkında ihtilafa düşerseniz onun çözümünü Allah'a ve Resulüne götürün. Bununla beraber Allahu Teala ihtilafların ve anlaşmazlıkların çözümünü Allah'tan başkasının hükümlerine götüren kimselerin iman iddialarını ise reddetmektedir. Sana indirdiğimize ve senden önce indirdiklerimize iman ettiğini iddia edenleri görmedin mi? Tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Ancak onun hükmünü inkar etmekle emir olunmuşlardı. Şeytan onları derin bir sapıklığa düşürmek istemektedir. Ve nihai olarak Allahu Teala hükmüne hiç kimseyi ortak tanımadığını beyan ederek kendi hükmü dışında kalan bütün hükümlerin cahiliye hükümleri ya da tağutun otoritesi olarak isimlendirmiştir. O hiçbir kimseyi hükmünde ortak kabul etmez. Onlar cahiliyenin hükmünü mü istiyorlar? Gerçekten inanan bir topluluk için Allah'tan daha iyi hüküm veren kim vardır?
Anlatmak istediğimiz olayı özetlemek gerekirse, egemenlik hakkını Yüce Allah'a değil de millete veren, Allahu Teala'nın kanunlarıyla değil de demokrasi ürünü kanunlarla yönetilmek isteyen toplulukların İslam dini ile hiçbir bağları kalmaz. Bu topluluklar La ilahe illallah deseler de, namaz kılıp zekat verseler de, her sene hacca gitseler de durum değişmez. Ahirette ibadetleri onlara fayda vermeyecektir. Allah'ın affına mazhar olamazlar. Çünkü egemenliği millete vermek küfür ve şirktir. Allahu Teala şöyle buyurur: Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan başkasını dilediği kimse için bağışlar. Allah'a ortak koşan kimse büyük bir günah ile iftira etmiş olur. Davamızın sonu Allahu Teala'ya hamd etmektir.
Yapmış olduğumuz davet çalışmamızı devam ettirmek ve daha fazla kişilere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın.